Üçüncü kısımda basit çok doğrusal regresyon yapmak istiyoruz. Bir regresyon modeli kurmak istiyoruz. Bunun için bir bağımlı değişkene ve bir ya da birden fazla bağımsız değişkene ihtiyacımız var. Bir regresyon analizi kurmak istiyoruz. Bağımlı değişkenimiz, yani y eşittir a artı bx şeklinde kuracağımız modeldeki bağımlı değişkenimiz, y diye gösterdiğimiz değişken Nottingham Prognostic Index değeri olabilir. Belki bu ölçütü, bu indeksi alabilmek için hastaya çok fazla zararlı şeyler vermek zorunda kalıyoruzdur. Ya da tümör büyüklüğü olabilir. Yani burada bize lazım olan şey y değişkeninin sürekli bir değişken olması ya da sizin çalışmanızdaki ya da herhangi bir çalışmadaki çıktı değişkeni, sizin ilgilendiğiniz asıl değişken. Bu ikili de olabilir, sürekli de olabilir. Bizim şu anda yapacağımız sürekli olduğu durumdaki lineer regresyon modeli kurmak. Bir lineer regresyon modeli kurmaya gidelim. Ben bağımlı değişkenimi hastanın Nottingham Prognostic Index değişkeni olarak yine seçmek istiyorum. Ve faktörleri, mesela cinsiyet bir faktör, kemoterapi alıp almaması bir faktör. Neden? Kemoterapi alır ya da almaz. Evet, hayırlar var. Hormon, bu durumu evet, hayır şeklinde bir faktör. Radyoterapi alıp almaması bir faktör. Ama benim veri setimde lenf nodu sayısı bir değişken. Hemen veri setine gidip bakalım. Lenf nodu sayısı. Lenf nodu sayısı 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 24'e kadar değerler alan bir değişken. Tekrar devam ediyoruz. Nottingham Prognostic Index demiştik. Faktörler radyoterapi, kemoterapi, mesela hücresellik olsun. Pozitif lenf nodu bir sayısal bir değer olduğu için bunu değişken olarak atadım. Covariate, yani x değişkeni olarak atadım. Yine her ikisi de hem covariate'ler hem faktörler x değişkeni. Dependent variable dediğim, Nottingham Prognostic Index dediğim y değişkeni. Hormon terapisi alıp almadığını incelemek istiyorum. Mutasyon sayısı, lenf nodu sayısı gibi bir covariate, yani x değişkeni yine. Bu da neoplasm grade'de bir covariate, yani zannediyorum sürekli bir değişken.
Bunları seçiyorum ve bunlarla birlikte bu değerlere bakıyorum. Burada herhangi ekleyeceğim bir şey yok. Model fit'te eklemek istediğim modelin anlamlı olup olmadığı ve açıklayıcılık yüzdesinde ne kadar etkisinin olup olduğu, bizim modelin bu değişkenlerle, şuradaki değişkenlerle, toplamda 7 değişkenle Nottingham Prognostic Index değerini ne kadar açıkladığımızı görmek istiyorum. R dediğim korelasyon, R kare dediğim açıklayıcılık yüzdesi ve birden fazla seçtiğim için x değer değişkenlerini birden fazla seçtiğim için adjusted R kare değerini de ele almak istedim. Ve modelin anlamlılığını test etmek için F testini de hesaplamasını istedim. Bir de root mean square error değerine bakalım. Eğer başka modeller kuracak olursanız root mean square error değeri küçük olan model daha doğru sonuç veriyor şeklinde yorum yapabiliriz. Bakalım bunlara. Lineer regresyon sonuçlarına göre model katsayısı Nottingham Prognostic Index değişkeni Y değişkeni olmak üzere A dediğim hani A artı BX ya da B0 artı B1X şeklinde kurduğum model var ya, orada katsayım intercept değişkeni 1.12 ve bu katsayıya ilişkin standart hata 0.06 ve bu katsayı benim için anlamlı görünüyor. Radyoterapi değişkeni, kemoterapi değişkeni, hücresellik değişkeni, lenf nodu sayısı, hormon terapisi, mutasyon sayısı ve bu grade değişkenlerine ait katsayıları, yani B0, B1 değerlerini, B0, B1, B2 değerlerini burada görüyoruz. Bu tablo bizim için önemli ve bu tablodaki bu değişkenlerin anlamlı olup olmadığına bakıyoruz. Mesela hormon terapisi Nottingham Prognostic değişkeni, Nottingham Prognostic İndeksini tahmin etmek için önemli bir değişken, anlamlı bir değişkendir. Ya da kemoterapi alıp almadığı Nottingham Prognostic Index değerini tahmin etmek için önemli bir değişkendir, anlamlı bir değişkendir şeklinde yorum yapabiliriz. R karelere baktığımızda adjusted R kare değerini yorumlamak burada bizim için daha doğru olacaktır. Çünkü birden fazla değişken söz konusu modelde 0.81 811 olarak görüyoruz hesapladığımız adjusted R kare değerini.
Yani Nottingham, burada son yorum şu. Nottingham Prognostic Index değişkenindeki değişkenliğin, çeşitliliğin %81'i bu değişkenler tarafından açıklanabiliyor demektir bu. Tekrar söylüyorum. Nottingham Prognostic Index değişkenindeki değişkenliğin, çeşitliliğin ya da %81'i bu X değişkenleri, modeldeki X değişkenleri tarafından açıklanıyor demektir. Ve modelin anlamlı olup olmadığını da yine buradaki P değerine bakarak yorumlayabiliyoruz. Bu model bizim için yeteri kadar anlamlıdır. P değerinin 0.01'den bile daha küçük bir değer çıkmıştır. Yani bizim sınır değerimiz neydi? 0.05. P değeri 0.05 ise model anlamlıdır şeklinde yorum yapıyorduk.